Silah arkadaşları, minnettar kalacak bu ulus size. İstiklal ve kardeşlik olsun andımız, Cumhuriyetin aydınlık çocuklarıyız. Emanetin eminelerde bizde ata, daha nice yüzlerce yıl izindeyiz biz. Cumhuriyeti sonsuzluğa taşıyacak, Başkumandan Atatürk'ün gençleriyiz biz. Emanetin eminelerde bizde ata, daha nice yüzlerce yıl izindeyiz biz. Cumhuriyeti sonsuzluğa taşıyacak, Başkumandan Atatürk'ün gençleriyiz biz. Yurdumuz.
Evet, kocaman alkışlarımızı bekliyoruz. Evet, öncelikle sevgili velilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bu kadar kalabalığı görünce gerçekten çok duygulandık, çok mutlu olduk. Çok teşekkür ediyoruz. yüzüncü yılımızı kutladığımız bu günlerde gerçekten bizler de çok duyguluyuz, çok heyecanlıyız. Tekrardan hoş geldiniz diyoruz. Şimdi kocaman alkışlarınızla çocuklarımı daha fazla bekletmeden gösterimize başlayalım.
Görüyor musun dedi orada?
Görüyorum görüyorum. Yüzünü çok göremiyorum tabii.
Şimdi sevgili velilerimiz, e, sizleri e, Atatürk'ümüz için bir saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşı'nı davet